Merhaba. Bu benim ilk vlogum. Arkadaşlar bugün sizlere ders vlogum bu arada. Hiçbir yalan söylemeden size ders programımı, ders çalışmamı anlatacağım. Şimdi önce kamerayı bir tripoda sabitlemem gerekiyor maalesef. Şöyle bir de şurayı sıkalım. Çok ses geliyor şimdi size biliyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle size bir sır vereyim. Ben bir şey yaparken yemek yiyerek yapmayı tercih ediyorum. Şu an çok açım çünkü. Şöyle. Şimdi fen çözeceğim. Bu şekilde. beş sayfa çözeceğim. yüz on ikinci sayfaya kadar. yüz birden başlayıp yüz on ikinci sayfaya kadar çözeceğim. Çünkü yarın bütün şey bu geçtiğimiz konudan konu bittiği için konunun hepsinin ama hepsinin testi olacak. Ne kadar mantıklıyım değil mi? Bu arada yeni kalem aldım. Nasıl? Göstermiştim zaten. Niye göstereceğim ki? Çok saçma. Nefes alamıyorum bir dakika. Hı, tamam. Başlayalım. Geçelim o zaman arka kameraya. Evet arkadaşlar, burada şimdi çalışıyorum biraz. Ses çıkabilir. Özür dilerim. Ben böyle çalışıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Neyse işte burada çalışıyorum. Siz izleyin. Video gerçekten güzel oldu yani. Uğraştım biraz ama değdi bence. Ee, öyle yani. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Burada biraz çalışıyorum. Biraz konuşabilirim de. Şu abone ol şeyini ben ekledim bu arada, sonra linçlenmeyeyim. Bu arada yorumları ben kapatmıyorum arkadaşlar. Gerçekten ben kapatmıyorum. Gidiyor YouTube kapatıyor. YouTube'un kapatmasını istemiyorum. Ama kapatıyor. Bilmiyorum artık neden kapattığını. Büyük ihtimalle küçük yaşta olduğum için olabilir. Neyse siz izleyin videoyu işte işte. Böyle böyle böyle. Öyle işte bir anda sesim kesildi. Şimdi ben şarkı koyuyorum buraya, siz dinleyin. Hadi bakalım.
Premium Beat dot com.
Evet arkadaşlar, ön kameraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermektedir. Bir dakika. Çünkü ben tam tamına şöyle ee, şey ben şuraları yapmışım yüz on iki ve yüz on iki, yüz on üçüncü sayfayı. Bu yüzden yüz on birinci sayfaya kadar yaptım. Zaten bir kısmı okumaydı, bir kısmı yapmaydı. Öyle yani. Benim videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bu videoları çok uğraşarak yapıyorum. Abone olup like atıp, dislike değil ama like, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.